Ahmet Alp ne yapıyorsun?
Tabancayla oynuyor.
Bana sıkmıyorsun ama duvara anneciğim hadi. Duvara sıkın Halefe sen.
Koltuğu
Sen de ne kutusu o? Kolonya kutusuyla mı sıkıyorsun?
Bak şimdi ne yapacağım anne?
Ne yapacaksın annem?
Bir dakika.
Yap bakalım.
Bak şunu sıkıyorum şunu.
Ahmet abi ama suyun hemen biter öyle. Sen yukarıya sıkmalısın. Öyle yaparsan hemen biter anneciğim.
Ama böyle yaparsan hemen biter.
Ahmet Alp duyuyor musun? Oo, hemen biter. Ayrıca pis o, dokunma ona. Ahmet Alp. Güzelce oynayın, tamam mı? Birbirinize sıkmıyorsunuz.
Bak bitkileri sık.
Ama az önce yağmur yağdı. Bitkileri sulaman çok güzel ama yağmur yağdı ya. Onlara şu an su vermene gerek yok. Hadi yukarıya sıkabilirsin, abinle oynayın.
Bitki ama çok güzeldi.
Tamam ama yukarıya sık. Bitkilerin şu an suya ihtiyacı yok. Tamam mı?
Bak.
Az önce suladı Allah onları.
Anne yağmur dolu yağmıştı.
Evet, dolu yağdı arkadaşlar az önce.
Ama çok yağdı.
Çok yağdı. Nasıldı?
İyiydi. Camdan da baktık.
Camdan da baktın.
Kapıdan da baktık.
Ver bakalım Ahmet abi, bir de ben sıkayım. Bir ver anneciğim. Kalp yapabilir miyim?
Bana mı sıkacak?
Ha yok, kalp yapabilir miyim? Bakacağım. Bakayım oluyor mu? Bakayım oluyor oluyor oluyor. Kalp oluyor, kalp oluyor, kalp oluyor.
Anne baksana bir de ben kalp yapacağım.
Yap bakayım. Seninkiyle daha güzel olur.
Bir dakika. Dur ya, boş yere yapmam lazım.
Gel buraya yap. Gel burada var bak.
Nerede?
Boş yer. Şuraya yap.
Nereye?
Şuraya. Mesela yukarıya. Ahmet abi sen alabilirsin anneciğim. Al tabancanı.
Anne bak şimdi.
Yap bakayım annem.
Bak nasıl kalp yapacağım. Anne bak nasıl kalp yapacağım.
Aferin. Evet, benden güzel yaptığın kesin.
Anne ben de yapacağım.
<laughs> Sen de yap. Nasıl bir kalp o? He?
O bildiğin.
Tıbbi bir kalp oldu o. <laughs> Ahmet Alp.
Anne, anne ben yaparım dur.
Yap bakayım.
Anne.
Annem.
Artık arabaları bu devirde hiç kimse arabalarını yıkamasına gerek yok.
Anne yaptım. Anne. Anne yaptım.
Evet.
Yağmur öyle çok yaptık.
Anne yaptım.
Evet.
Anne bak yaptım.
Bakayım. Aferin, çok güzel anneciğim. Tebrikler. Alkış arkadaşlar.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Efendim anneciğim. Efendim.
Şuraya çamur yapalım mı?
Yok ya, gel çamur yapma, gel şu yolda oynayalım. Ahmet Alp hadi gelin. Burada oynayalım anneciğim.
Anne uyuyalım mı dedin sen az önce?
Oynayalım dedim.
Uyuyalım dedim.
Seninkiyle bir de ben sıkayım mı?
Ya.
Versene.
Ama suyun çabuk bitiyor ama.
Neymiş bu gerçekten tonikmiş oğlum.
Aa!
Kolonya falan değil bu. 1, 2. Ahmet abi bana sıkmıyorsun. Bak sana sıkarım. Sakın. Ahmet abi kızarım.
Ya anne
Hey, telefona geldi.
ver şu suyu.
Ahmet abi lütfen anneciğim ama hiç hoş değil. Lütfen.
Anne bir ver telefonumu bana.
Dur.
Ay.
Telefonumu vereyim sana. 1, 2. Ay.
Anneciğim.
<laughs> Ah, öyle denmez.
Bana da sık. Elimi de sık.
Efendim?
Elimi de.
Ele olmaz, üşürsünüz.
Of be. Yaptım.
Evet arkadaşlar, bir türlü yaz gelmeyince biz de böyle yazı getirmiş olduk. Bay bay yapın bakalım arkadaşlara.
Ya.
Bay bay.
Çabuk anne baksana ben ne yapıyorum.
Çok güzel.
Anne, anne.
Elektrikçi. Elektrik orası, çarpılırsınız. Gerçekten. Çarpıldın. Aferin sana. Arkadaşlar hepinize hoşça kalın. Ay Ahmet abi düştün.